Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine enerji açılımıyla karşınızdayım. Tabii ki başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şuradan bir üç tane kart alalım. Önce şöyle bir tekrar karalım arkadaşlar. Enerji görmemiz gereken haberci enerjilere bakalım. Ha, şimdi burada kendini savunman gereken bir takım durumlar söz konusu. Mesela iş yerinde hakkını savunmak, e, kıymetini, değerini insanlara göstermek, hayır bir dakika iftiraya uğradım, ben böyle yapmadım, e, bunun sorumlusu ben değilim demek. Hani böyle bir sanki birilerine karşı böyle bir hakkını savunmak, dik durabilmek. Bunlarla ilgili bir enerji var burada arkadaşlar. Bir bakalım. Büyük Arkana İmparatoriçe, Kupa Yaveri, Büyük Arkana Ay. Mesela burada bir terfi alman lazım ama yani gidip de isteyemiyorsun, tamam mı? Ya da bir e, ilişki içerisinde çok fazlasıyla böyle bir romantik duyguların var karşı tarafla ilgili. Belki de bir sürü hatasını tolere ediyorsun. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Ve aslında söylemen gereken bir şeyler olduğunu farkındasın. Ne bileyim, hak ettiğin, örnek veriyorum, muameleyi görmediğinin farkındasın. İftiraya uğramışsındır. Böyle bir enerji sanki. Ya da işte karşındaki kişi kıymetini bilmiyordur. Seni böyle bir hep yedekliyordur. Hayatındaki herhangi bir kişi de olabilir. Bu arkadaş dahi olabilir. Garanti görüyordur. Fakat bununla ilgili önümüzdeki günlerde bak gelgitlerim var. Ya konuşsam mı? Kendimi savunsam mı? Söylesem mi? Gibi bir enerji ama bunu dile getiremiyor olabilirsin. Fakat önümüzdeki günlerde ben bununla ilgili e, sanki kendini savunma, ayağa kalkma, kıymetini, değerini ya da e, biri ya da birilerini hatırlatma ile ilgili açıkçası bir duruş sergileyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sadece duygusal, sadece romantik ya da korkan, çekinen bir enerjiden bir imparatoriçe enerjisine doğru sanki ilerleyeceksin. Anlatabildim mi? Ve kendi haklarını, dediğim gibi bir iftiraysa, yanlış anlamaysa, neyse artık bunlara karşı kendini savunacağın bir süreç olacak gibi gözüküyor. Hemen Ay'a bir kart alalım.
Tılsım dokuzlusu. Bak sanki böyle o gelgitli, mesela bunun bir ilişki olduğunu farz edelim. Hadi direkt aşka bağlamayalım. Herhangi bir arkadaşlık ilişkisi olsun arkadaşlar. Ay ya şimdi gideceğim bir şey söyleyeceğim. E kırılacak sonra. Ya küserse, ya işte ne bileyim e, ya ona karşı çıktığımı düşünürse, ya ilişki hepten sarpa sararsa. Böyle bir şey sanki, tamam mı? Ve bu sende bilinç altında belki de bağımsız olmak, tavır koymak, kendin için şöyle bir yükselmek ve ayaklarının üzerinde durup bir tavır sergilemek seni korkutuyor olabilir. Bağımsız olmak korkutuyor olabilir. O şeyi tamamen e, kaybetme ihtimali, o şeye karşı durarak kaybetme ihtimali seni içten içe korkutuyor olabilir. E, ya da ekonomik olarak ailene bağlısındır. Kendi ayaklarım üzerinde durabilir miyim bilemiyorum dediğin ve kendine güvenemediğin belki bir süreç olabilir. Her halükarda ister bu maddi olsun, ister duygusal bir duruş olsun, bunu önümüzdeki günlerde çok kuvvetli bir şekilde sanki sergiliyorsun ve kendin için ayakta duruyorsun, tavrını koyuyorsun ya da özgürleşip bağımsızlaşıyorsun. Böyle bir süreç var sanki. Zaten Tılsım dokuzlusu İmparatoriçe'nin bir alt enerjisidir. Minör arkanasıdır, e, majör arka, arkanasıdır arkadaşlar. Küçük arkana, büyük arkana. Dolayısıyla bu işte yapamam, edemem, konuşamam, işte aileme bağımlı, neyse artık bu durum. Buradan sıyrılıyorsun, o gelgitlerden, korkulardan sıyrılıp ne kadar güçlü, yüksek bir enerji olduğunu, bağımsız bir enerji olduğunu, ne bileyim kimsenin seni ezemeyeceğini ya da kendi başına da hayatta kalabileceğini sanki gösterebileceğin bir süreç olacak gibi. Kupa yaverine bir kart alalım arkadaşlar. Bakar mısın? Büyük Arkana Yıldız. Ve bu seni hak ettiğin konuma götürecek. Bu seni iyileştirecek, şifalandıracak, e, olman gereken yere götürecek. Bu seni yıldızlara götürecek. Bu tavır, bu duruş sevgili arkadaşlar. Ki yıldızın parlayacak. Öyle söyleyebilirim. Abi bir dakika ya, biz işte e, çok böyle onu garantiye almıştık. Baksana bir köpürdü ki sorma. Aman şu anda üstüne gitmeyelim mesela. Ya da işten çıkacağım dedi zam yapmazsam. Ben en iyisi buna bir zam yapayım da gitmesin. Şimdi yeni birini nereden bulacağım? Tabii ki bunların hepsi bir örnek arkadaşlar ama karşı tarafta ve hayatta yıldızının parladığı bir enerjiyi getirecek bu beraberinde. Kendin için durman, kendin için ayaklarının üzerinde durman, kendin için ortaya korkmadan tavır koyman sevgili arkadaşlar. İkinci sıraya gelelim. iki iki yapamayacağım çünkü kartlar çok yüksek, uzun. Üstlerine koyalım bakalım.
Hmm. Şimdi burada bir fırtına anı var sevgili arkadaşlar ve atlatılması zor bir fırtına gözüyle buna bakıyor olabilirsin. Bir hortumun içerisinde oradan oraya sürükleniyorum dediğin bir enerji olabilir ama diyor ki her fırtınanın illaki bir sonu vardır diyor arkadaşlar. Büyük arkanda ölüm ve sonu gelecek diyor. Bu fırtına bitecek diyor ve senin için bir kutlama enerjisi. Allah'ım yarabbim ne kadar güzel geldi kartlar. Durdum resmen. Çünkü çok güzeller arkadaşlar. Şimdi burada sevgili izleyici arkadaşım her kimsen. Burada dedim ya hayatın herhangi bir konuyla, konusuyla ilgili, hatta belki de kiminiz bunu genelinde de hissediyor olabilirsiniz. Yani ne aşkta kazanıyorum ne işte kazanıyorum vesaire. Ama diyor ki bu fırtınalı günler son bulacak diyor sevgili arkadaşlar. Ölüm kartıyla birlikte sanki hayatına düzenin geldiği, hayatına dinginliğin geldiği, hayatına dengenin geldiği, özellikle de hayatına hak, hukuk, adaletin geldiği, hakkını alabildiğin, fırtınadan sağ salim kurtulabildiğin ve bir kutlama enerjisine doğru gittiğin bir süreç geliyor diyor. Bu mücadeleyi, bu hak hukuk mücadelesini kazanacaksın. Bu fırtınadan sağ salim çıkacaksın diyor sevgili arkadaşlar. Hemen o zaman bir kart alıyoruz. Önce şu adaleti alalım. Kılıç beşlisi. Bakar mısın? Bu kavgalar, bu rekabet, bu belki de birileriyle ego mücadelesi, bu belki de hakkının yenmeye çalışıldığı bir enerjiyle ilgili, rakiplerini yenmekle ilgili ya da ayağını kaydırmaya çalışan insanlarla ilgili, belki de hayatın genel o mücadelesiyle ilgili, faturalara karşı verdiğin mücadele, ne bileyim akrabalarına karşı bir şeyi savunmak, e, sanki çok zorlu, savrulmuş e, bir enerji içerisinde ayakta kalmaya çalışmak gibi bir durum var burada arkadaşlar. Ama bu mücadeleyi kazanacaksın. Bu fırtına dinecek ve sonunda kutlama ve rahatlama gelecek diyor arkadaşlar. Hemen bir kart alalım ölüme. Tılsım yedilisi. Bak, belki de tırnak içerisinde söylüyorum, bir köşede sinmiş, o fırtınanın geçmesini çaresizce bekliyor olabilirsin. Sinmişten kastım mücadelen var bu arada, tamam mı? Ama sonuç itibariyle o fırtına içerisinde kapılıp gidiyorsun. O manada bir beklemek. Hadi bitsin artık. Son bir kılıç sallıyorsun. Hadi artık hava güneş açmayacak mı dediğin bir enerji olabilir arkadaşlar. Ama o beklentilerin gerçekleşecek diyor. Dediğim gibi bak, Burada da tılsım yedilisini bir çocuk, bir bebekle anlatmışlar. Sanki o fırtına bitiyor ve hayatına yepyeni, daha sakin, daha iyileşmiş, seni mutlu edecek bir dönem açılıyor diyor sevgili arkadaşlar. Mücadele zorlu olabilir, mücadele seni yıpratıyor olabilir. Tekrar diyorum, hepsinin illaki bir sonu var. Her e, hortumun, her fırtınanın, her kasırganın daha doğrusu bir sonu var diyor sevgili arkadaşlar. Çok güzel. Sanki çocuk doğuyor ve kutlaması. Böyle bir süreç var gibi. Üçüncü sıraya, son sıraya bakalım arkadaşlar. Nostalji diyor. Şimdi geçmişe takılı kalmak olabilir, geçmişe ait bir şeyi özlemek olabilir. Ya bana niye böyle söyledi ya da bu olay niye böyle ilerledi diye oraya takılıp kalmakla ilgili olabilir. Bir bakalım. Kılıç Kraliçesi, Değnek ikilisi, Kupa altılısı. Burada sanki arkadaşlar bir yandan bir nostaljik enerji, bir geçmiş enerjisi seni çekerken bir taraftan da hayır geleceğe bakmalıyım enerjisi arasında bir kalış var gibi gözüküyor. Ee, tamam onu unuttum, yoluma devam edeceğim. Tamam ya burada başaramadım ama daha güzel şeyler beni bekleyebilir. Burada bir arada kalmışlık var ama geleceğe bakmayı çok istiyorsun. Artık bu şeyi düşünmemek, özlememek, kafaya takmamak, oraya saplanıp kalmamakla ilgili de açıkçası ortaya da bir irade koymak istiyoruz, istiyoruz. <laughs> İstiyorsun bir şeyle ilgili, bir durumla ilgili. Ve ben belki kolay olmayacak ama bu nostaljik enerjiden çıkacağını düşünüyorum. Ya da çıkabilme yolunda öncelikle böyle bir bilince ulaşacağını düşünüyorum. İlk adımımız bu arkadaşlar. Çünkü bak burada bir değnek ikilisi var ve kılıç kraliçesine bakıyor. Değnek ikilisinde klasik destelerde düşünün. Adam böyle bir kalenin üstünde tepeden bakar ama elinde bir dünya küresi tutar. Hedefi aslında gelecektir. Hedefi dünyayı fethetmektir. Tamam mı? Ee, işte atıyorum kariyerimde şurada olmak istiyorum. İlişkiler konusunda burada olmak istiyorumla ilgili bir yol ayrımının ağzında bekler. Ve ben burada gereksiz ya da çok uzamış ya da senin önüne bakmanı en azından engelleyen duygusallıklardan en azından bir nebze de olsa sıyrılacağını düşünüyorum. Ya ben mesela şöyle düşün. Bana böyle dedi, şöyle dedi. Diyeceksin ki tamam bunlar olabilir. Tamam unutmak anlamında değil belki ama bu geleceğe bakmak anlamında.
Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Ya da işte çocukluğumda şu oldu bu oldu ama şimdi yetişkin bir bireyim, geleceğime nasıl bakmalıyım? Bu konuda sanki arkadaşlar daha böyle kararlarını sanki bu nostalji enerjisinden kurtularak ya da en azından onun öne geçmemesine izin vererek daha bilinçli bir enerjiyle ilerlemeyi tercih edebilirsin. Hemen değnek ikilisine bir kart alalım. En azından bunu yapman gerektiğinin farkına varacaksın. Öyle düş söyleyebilirim. Mesela herkes çocukluğunu özler. Çocukluğum şöyleydi, eskiler ne kadar güzeldi. Ama yani sonuçta o gitti. Şimdi gelecek var. Böyle bir bilinç sanki. Bak, değnek kraliçesi. Ve sanki o yola, iki tane kraliçemiz oldu bu arada arkadaşlar. Sanki o yol ayrımında işte kararsız, sürekli zihni geçmişe gidip gelen enerjiden daha kararlı kraliçe enerjileriyle birlikte ben şimdiye fokuslanma, e, anlatabildim mi? Şu anı yaşama, geçmiş geçmişte kaldı. Şimdi elimizdekiler neymiş ona bakalım deme bilincine doğru ulaşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen bir kart alalım. Kupa altılısını alıyorum. Tılsım yaveri. Bak, şimdiye odaklanmak var ya, şimdi ve burada. Ne demiştim? Şimdi elimizde neler var ona odaklanın. Bak, elinde o tılsım var şu anda senin. Toprak. Elinle tutup, gözünle görebildiğin, koklayabildiğin şu an için ne varsa odağını sanki oraya vereceğin bir sürece doğru sanki ilerleyeceksin. Anlatabildim mi? Mesela şöyle düşün. Bilmem kaç sene önceki, atıyorum şimdi biraz yaşın olgunlaşmış olsun, gençlik aşkın. Beni çok severdi. Şöyleydi ama beni al ya da tam tersi beni aldattı. Böyle şimdiye odaklanacaksın. Anlatabildim mi? Bak, burada iki tane kraliçe enerjisi var ve burada da iki kişi karşılıklı konuşuyor. Kendine sanki güven duymak ve aklınla birlikte sanki diyorum ya, elindekilere odaklanmayı tercih edeceğin bir süreç olacak gibi. Bir kart daha alalım. Bak. Büyük Arkana Münzevi. Sanki yolunu buluyorsun sen ya. Karanlık bir ormandan çıkıyorsun. O nostaljinin o karanlık ormanından çıkıp önünü, şimdiki önünü görebilme, ışığa ulaşabilme gibi bir bilince sanki ulaşacaksın önümüzdeki günlerde sevgili arkadaşlar. Bunun çıkış yolu olduğunu göreceksin. Şu anda buradayım. İşte bu elmayı yiyebiliyorum. Anlatabildim mi? E, param şu anda bu kadar. E, ne bileyim, ilişki durumu şu anda bu. Daha böyle odaklanabileceğin ve bunun sana çok iyi geleceği bir dönem olacak gibi arkadaşlar.
Evet, buradaki nostalji kelimesi biraz sanki hani yaşamımızı, şu anda yaşamamızı engelleyen bir nostalji. Yoksa vefalı olmak, ne bileyim güzel bir şey hatırlamakla ilgili değil. Ve sen çıkış yolunu buluyorsun sanki. Böyle bir süreç. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.